Allah nasıl beslenmemizi isterdi? Yunus suresi 59. ayet. De ki Allah'ın size rızık olarak indirdiği şeylerden bir kısmını helal, bir kısmını haram saymanıza ne demeli? De ki buna Allah mı izin verdi yoksa siz Allah adına hüküm mü uyduruyorsunuz? Bu ayeti beslenme odaklı düşündüğümde aklıma şu geliyor. İnsanların belirli gıda gruplarını keserek ve yasaklayarak kilo vermeye ve yaşamaya çalıştığı hayatlar geliyor. Bir hastalıktan dolayı bir imtihan gereği belli gıdaları yemiyor ya da alerjiniz varsa bu imtihandır, bunu anlarız. Lakin sağlıklı olmak için ekmeği bırakmalıyım, meyveyi bırakmalıyım, karbonhidratı bırakmalıyım gibi düşüncelerin aslında Allah'ın yarattığı helal rızıklar olduğu ve bunları kendimize haram etmememiz gerektiğini anlıyorum ben buradan. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da meyvelerden, tahıllardan yiyordu. Güzel yiyince sahabe efendilerimizin ölüm döşeklerindeki zamanları hariç hayatları boyunca çok hastalandıkları görülmezdi. Hatta Medine'ye gelen doktorların burada kimse hasta değil diye serzenişte bulunduğu, bunun da insanların acıkmadan yemediği ve çok doymadan kalktığı için hastalanmadıklarıyla açıklandığı bir diyalog da rivayet edilmiştir. Bu ayetin hangi alanlarda tecelli edeceğini en iyi Allah bilir. Lakin bir diyetisyen olarak ben kendine helal rızıkları haram etmeye çalışan insanların Allah adına hüküm uyduruyor mular acaba diye bir endişelenmeleri gerektiğini düşünüyorum. Size dokunan gıdaların sizin imtihanınız olması haricinde bir konu bu. Maide 3. ayette bugün size bütün iyi ve temiz şeyler helal kılındı. Ehli kitabın yiyeceği size helal, sizin yiyeceğiniz de onlara helaldir. İffetinizi korumanız, zina etmemeniz, gizli dost edinmemeniz şartıyla ve mehirlerini verdiğiniz takdirde hür ve iffetli mümin kadınlar ile sizden önce kitap verilmiş olanların hür ve iffetli kadınları size helaldir. Her kim inanılması gereken kaideleri inkar ederse onun bütün amelleri boşa gider ve o ahirette kesin olarak zarar uğrayanlardan olur. Rabbim aslında bize yemeklerin helalini, zevklerin helalini vermiş. Bir yiyeceği haram formatında yemekten ya da bir zevki haram formatında almaktansa bir yiyeceği helal formatında yiyebiliyoruz ve bir zevki helal formatta alabiliyoruz aslında. Rabbim bizim ihtiyaçlarımızı, zevk ihtiyacımızı, sosyallik ihtiyacımızı, görülme, sevilme, bilinme ihtiyaçlarımızı, yeme, içme, lezzet alma ihtiyaçlarımızı biliyor ve bunları güzel yollarla karşılayabilmemiz için, kendi sosyal hayatımıza, psikolojimize şifalı olabilmesi için helal ve temiz yollarını yaratmış. Bu yolları kullanmak yerine bu yoldaki güzellikleri kendimize haram etmeyelim. Besin çeşitlerini yasaklamayalım anlamında söylüyorum bunu. Çünkü Maide 87. ayette tekrar ey iman edenler, Allah'ın size helal kıldığı temiz ve güzel nimetleri kendinize haram kılmayın. Haddi de aşmayın. Çünkü Allah haddi aşanları sevmez demiş. Yani Allah'ın yarattığı, Efendimizin yediğini bildiğimiz şifalı güzel besinleri helal ve temiz formatlarını bulup yiyelim. Kendimize bir şeyleri yasaklayarak hayır yapıyoruz diye şerre maruz kalmayalım. Ey insanlar, yeryüzündeki helal ve temiz nimetlerden yiyin, şeytanın adımları ardınca gitmeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Temiz ve helal olmayan gıdalarda Maide suresi 1. ayette size şunlar haram kılındı diye zaten Rabbim anlatmış. Kendiliğinden ölen, Murdar hayvan, kan, domuz eti, Allah'tan başkasının adına kesilen hayvanlar, henüz canı çıkmadan yetişip şartına uygun tarzda kestikleriniz dışındaki boğularak, bir şeyle vurularak, yukarıdan yuvarlanarak, boynuzlanarak yahut yırtıcı bir hayvan tarafından parçalanarak ölen hayvanlar, putlara ait sunaklarda kesilen hayvanlar ve zar atarak, kumar oynayarak elde edilen etler, yiyecekler, yani şans oyunlarından sonra birbirimize ısmarladığımız şeyler de dahil olabilir. Bunları yemek Allah'ın yolundan çıkmaktır. Konuyu bir tık şeye getirmek istiyorum. Temiz ve helal gıda nedir ve aksi nedir? Ata tohumundan üretilmiş, üzerine herhangi bir zehirli kimyasal katılmamış gıdanın temiz ve helal olduğunu varsayabilirim. Gerçek besinlerle beslenmiş, herhangi dışarıdan müdahale, hapsedilme, eziyet, hormon, ilaç tedavisi olmadan kendi kendine mutlu bir şekilde büyümüş hayvanların etlerini ve ürünlerini helal ve temiz kabul edebilirim. Lakin tohumlar üstünde genetik değişiklik yapıldığı zaman onu helal ve temiz kabul edemiyorum. Ağır kimyasal ilaçlarla bir şeyler yetiştirildiği zaman onu temiz kabul edemiyorum. Bize haram kılınan formattaki gıdaları, üzüm helal, şarap haram gibi o gıdaları temiz kabul edemiyorum. Ve bize haram kılınan formattaki etleri, yani İslami ya da yaratıcının adı anılmadan kesilen, mundar bir şekilde eziyetle kesilen, belli bir prosedürle değil de makinenin içine sokularak öldürülen ve eziyet gören hayvanların etlerini de temiz ve helal kabul edemiyorum. Çok fazla haber çıkıyor Türkiye'de. Çeşitli hayvanların etleri normal kıymaların içine karışmış. Piyasamızdaki buğdayımız genellikle genetiği değişmiş buğday. Bunların içerisinde böcek ilaçları, saç kılından yapılan katkılar, sebzelerin, meyvelerin üstünde türlü türlü zehirler. Bunların arkasından gitmenin acaba Rabbim şeytanın adımları ardınca gitmek olarak bahsediyor olabilir mi diye düşünüyorum. Herhangi bir yargım yok, düşünüyorum ve tefekkür ediyorum sadece. Ayrıca genetiği değişmiş şeylerin helal ve temiz sayamadığımı bahsettiğimde şu ayeti de düşünerek bu sonuca varmıştım. Yine Allah bilir, Allahu alem. Nisa 118 ve 119 ayetleri. Allah o şeytana lanet etti ve o da elbette senin kullarından belirli bir pay alacağım. Mutlaka onları saptıracağım. Onları boş kuruntulara sokacağım ve onlara emredeceğim de hayvanların kulaklarını yaracaklar. Onlara emredeceğim de Allah'ın yaratışını değiştirecekler dedi. Kim Allah'ı bırakıp da şeytanı dost edinirse şüphesiz o apaçık bir ziyana uğramış olur. Allah'ın yaratışını değiştirecekler kısmının gıdaların genetiğiyle oynamak kısmına işaret edebileceğini düşünüyorum. Ben elimden geldiğince helal ve temiz olanları önereyim. Çok büyük bir risk altına girmeyelim. Acaba Allah burada neyi kastediyor diye. Lakin nüfustan dolayı genetik değişmek zorunda yoksa yetişmez, ilaçlanmak zorunda yoksa yetişmez tartışması çıkabilir. Tabii ki farklı farklı fikirler var. Ama ben hani herkes bir el atsın, birlikte temiz ve helal bir şekilde gıdalarımızı yapıp yiyelim istiyorum. Nisa suresi 160. ayette Yahudilerin yaptıkları zulümler ve pek çok kimseyi Allah yolundan alıkoymaları yüzünden Daha önce kendilerine helal kılınmış olan bir kısım temiz ve hoş yiyecekleri biz onlara haram kıldık. Burada artık Allah'ın yaptıklarından dolayı helal olanları bir imtihan ve ceza olarak haram kıldığını görüyoruz. Yani bir şeyleri kendimize haram kılmak Allah katında bir cezalandırma formatı. Bir gıdayı hayır sen bunu yiyemezsin demek Allah katında kötü amellerin sonucunda bir cezalandırma formatı. Biz bunu günlük hayatta hak etmediğimiz halde hayır sen işte herkesin yediği o kurabiyeden yiyemezsin. Hayır sen ekmek yiyemezsin çünkü kilon işte 79 da 70 değil gibi sebeplerle haram kıldığımızda aslında insanın nefsine çok ağır gelen bir şey yapıyoruz biz. Çünkü bu Allah katında bir cezalandırma formatı ve Yahudilerin yaptıkları zulümler ve insanları Allah yolundan alıkoymaları ve şirke döndürmelerinden dolayı aldıkları bir ceza, hiç kolay bir ceza da değil ve derecesi de yüksek. Demek ki o kadar nefse ağır geliyor ki Allah bu cezayı seçmiş bu amellerin karşılığında. Biz bunu sadece işte 70 kilodan 60'a inelim, 100'den 80'e inelim diye güzel ve sağlıklı bedenlerimize ve nefislerimize bu ağır formattaki cezayı, bir şeyleri kendimize haram kılmayı yaparsak ağır gelir gerçekten. Hak etmediğimiz şekilde kendi bedenimizi, <laughs> kendi kalbimizi kırabiliriz. Önermiyorum. Eğer bir hastalık varsa imtihan olmuştur yemediğiniz yiyecekler ve alerjiniz varsa. Onun haricinde dokunmayan gıdaları kendinize haram kılmayınız. Sırada İsra suresi 11. ayet var. İnsan şerri de hayrı istediği gibi ister. İnsan ne acelecidir. Bunun insanların hayatlarında farklı farklı tecrübe ettikleri tecellileri olmuştur. Lakin ben bir diyetisyen olarak kendi ilmimle bu ayeti düşündüğümde insanların acele ettiği ama onların hayrına olmayan durumlardan bir örnek olarak kendilerini çok zorlayarak, çok yasaklayarak, kalorilerini aşırı kısıtlayarak, bedenlerine ve nefislerine aşırı zulmederek kilo vermeye çalışıp onu hayrı istedikleri gibi istedikleri ve bu diyetlerden sonra bedenlerinin zarar gördüğü, üstüne üstlük psikolojilerinin de zarar gördüğü, yeme atakları, yemeğe aşırı düşkünlük, yedikten sonra kusma gibi yeme bozuklukları geçirebildikleri, eski kilolarının da üstüne çıkabildikleri aslında şerli bir süreci görüyorum. Tabii ki bu ayetin tecelli edeceği tam durumları en iyi Allah bilir. Lakin beslenme uzmanı olarak huzurla dengeli bir beslenme ayarlamadan acele bir şekilde bedene ve nefse zulmederek yapılan diyetlerin günün sonunda hayra değil şerre döndüğü, bedeni ve psikolojiyi hasta ettiği, daha fazla kilo aldırıp yemekleri takıntılı hale getirdiğini insanların gördüğüm için acaba diyorum acele etmeden mi kilo vermeye çalışsak? Sırada Yunus suresi 65. ayet var. Onların sözleri seni üzmesin. Danışanlarım genelde ekmek yiyerek, meyve yiyerek, her şeyden biraz biraz tadarak, bu tatlı da olsun, börek de olsun, ayarlı bir beslenme tutturup acıktıklarında yedikleri, doyduklarında bıraktıkları, midelerini dinledikleri davranışlar geliştirip kilo verebiliyorlar. Dışarıdan bu görüldüğü zaman öyle kilo mu verilir? Ekmek yememen lazım. Bunu yersen kilo veremezsin gibi cümleler duyuyorlar. Lakin biz ekmekle kilo veriyoruz, onu yiyerek kilo veriyoruz ve böyle kilo veriliyor.
O yüzden danışanlarıma buradan onların sözleri seni üzmesin diye insanların bilmedikleri ve anlamadıkları şeylerde bu böyle olmaz diyebildiğini ama bu cümlenin gerçekleri değiştirmediğini ve olabildiğini hatırlatmak istiyorum. Buradan da toplumun o öyle olmaz demelerine rağmen bir şeyleri dengeyle, huzurla öyle olduran tüm insanlara sevgiler. Hak etmedikleri halde mümin erkekleri ve mümin kadınları incitenler apaçık bir buhran ve günah yüklenmiş olmaktadırlar. Bunu ben diyetisyen olarak kendi danışanlarım ve çevreler açısından düşünmeme rağmen tabii ki hepimiz hayatlarımızda birbirimizi kırdığımız anlara düşünebiliriz. Danışanlarım bir şeyleri yapmaya çalışırken çevreden o öyle olmaz yorumları da kalp kırıcı oluyor. Çünkü eskiden ekmeği bırakmayı, meyveyi bırakmayı da denedi bu insanlar ve başarısız oldular ve psikolojileri ve bedenleri bozuldu. Şu an ekmek ve meyveyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, huzuru bulmaya çalışıyorlar. Bu insanlara senin yaptığın yanlış demek onları hak etmedikleri şekilde kırıyor. Çünkü yaptıkları yanlış değil ve dışarıdan önerilen katı diyetleri bu insanlar defalarca denedi ve başarısız oldular. O yüzden bu işte kilo vermek istiyorsan şöyle yapmasın, böyle yapmasın gibi cümleler gerçekten kırıcı oluyor. Çünkü o cümlelerle daha önce bu insanlar defalarca deneyip yaralandılar. Tabii ki bunu çevre bilmiyor. İşte bilinsin diye ben de bu videoyu çekiyorum. Bu diyaloğun hangi tarafındasınız? O öyle olmaz diyen taraf mısınız? Biraz kilo ver işte çok kilo almışsın diyen taraf mısınız? Pasta yiyorsun nasıl kilo vereceksin diyen taraf mısınız? Yoksa bir şeyleri dengeli ve ayarlı yapmaya çalışıp çevreden bir türlü anlayış, bir türlü sevgi, saygı göremeyen taraf mısınız bilmiyorum. Birbirimizi daha çok anlamaya yönelebiliriz. Mesela bir insan diyette olduğunu ya da beslenmesine dikkat ettiğini ve pasta yediğini görüyorsanız bence yorum yapmayın. O kendisi anlatmak isterse benim yeni beslenme yaklaşımımda pasta yiyeceğim, işte doyunca bırakacağım, bu benim öğünlerime engel olmayacak gibi anlatmak istiyorsa kendi anlatsın. Siz dışarıda sen diyette değil misin, o pasta da ne diye yorumlar yapmazsanız hem kendiniz adına kalp kırma vebalinden kurtulmuş hem de danışan tarafındaysanız da en azından insanlar eğer bu bilgileri görürlerse sizin kalbinizin kırılmasını bir tık daha azaltabiliriz. Bunu ben kendi nefsime alıyorum özellikle, kimse alınmasın. Gerçekten benim de bazen üslubum sert olabiliyor. Hepimizin olduğu gibi yani. Başka bir ayette artık kim doğru yolu tutarsa kendi lehine bu yolu seçmiş, kim de saparsa kendi aleyhine sapmış olur. Ben diyetisyen olarak insanları zorlayacak ve psikolojilerini bozacak bir diyet yazdığım zaman onlara kötülük yaptığım gibi aslında kendimin de kuyusunu kazıyor olabilirim. Ve ben diyetisyen olarak eğer insanlara huzur verecek, bedenlerini ve psikolojilerini rahatlatacak bir şekilde onlara yardımcı olabilmeye çalışıyorsam, bunu bilmiyor ama bunu yapmak için bir niyet almış ve öğrenmeye çalışıyorsam bile onun da bana iyi olacağını, benim bu hayatta kazandıklarım, bu hayata kazandırdıklarım ve bana gelenler açısından bana da hizmet edeceğini bilmeyi kendime hatırlatıyorum bu ayette. Bu ayet benim kendime ve diyetisyen arkadaşlarıma örnek edindiğim bir ayet. Evet, uzman diyetisyen olarak ayetlerden bize ne dersler var diye anlamaya çalışıyorum her gün. Bugüne kadar anlayabilmiş olduklarımı sizle paylaştım. Gelecekte farklı şeyler anlarsam ya da bunun hadis formatını da çekersem paylaşmak İsterim. Ben de Allah'ın yarattığı helal ve temiz yiyeceklerden yiyeyim. Zayıflayacaksam zayıflayayım, sağlıklı besleneceksem sağlığıma kavuşayım diyorsanız Beslenme Okulu'na bekliyoruz efendim. Sağlıcakla kalın.